Patlamalar dediğiniz mesele aslında çöktürme planının bir parçası. Yani toplumu terörize etme, toplumun o e, umut var e, yükselmiş e, siyasi anlayışını çökertme e, ve yineden Kürt düşmanlığı üzerinden bir savaş senaryosunu devreye sokma. İlk sivillere yönelik en büyük patlama aslında beş Haziran iki bin on beşte Diyarbakır mitingimizde yapılan saldırıdır. Bu hem H D P'yi hedeflemiştir hem topyekün Türkiye'deki demokratik siyaseti hedeflemiştir. Bu patlamalar aslında hiç e, ardı arkası kesilmedi ve iki bin on altı yılında öncelikle dokunulmazlıklar kaldırıldı. Sonrasında darbe kalkışması ve bunu bahane ederek yirmi Temmuz iki bin on altıda O hal ilan edildi. Yani siyasi krizden çıkmak adına otoriter şefçi bir rejimi savaş politikalarıyla, şiddet politikalarıyla beslenen bir rejimi hayata geçirmek için adımlar hızla atılmaya başlandı. Ve baktığımızda karşımızdaki rejimin, devletin ve bu A K P, M H P Cumhur İttifakı dediğimiz faşist ittifakın senaryosu zaten böyle bir terör aklına, böyle bir şiddet aklına ve savaş aklına oturuyor. O yüzden Taksim'deki, İstiklal'deki son patlama aslında rejimin hala siyasi krizini aşmak adına e, aynı yöntemi tekrarlamak istemesinden başka bir şey değildi. Çok net tanımladı ve koydu ve bunun bir kurmacı olduğunu e, çok net e, bir şekilde dile getirmiş oldu toplum. E, bu patlama olduğu anda e, devletin bütün e, aslında e, birimleri bu patlamayı okumuştur ve e, bununla ilgili şüpheler, kaygılar, Ee, hani suçüstü yakalanma duygu hali o kadar hakim o hale olmuş ki anladığımız hemen sosyal medyayı yasakladı. Kendi iç çatışmalarının bedelini halka, topluma, başta Kürt halkına olmak üzere ödeterek yol almak istiyorlar. Taksim'de de bunu yapmak istediler. Aslında kendi içlerindeki o çatışmanın bir e, yansıması olarak da bunu okuyabiliriz.